Kanal Urfa Ana Haber Bülteni'nden mutlu akşamlar sayın seyirciler. Günün öne çıkan başlıkları ve gündeme dair sıcak gelişmelerle Ana Haber Bülteni başlıyor. Sayın seyirciler, Ankara'nın Elmadağ ilçesinde bulunan makine ve kimya endüstrisi roket ve patlayıcı fabrikasının üretimhane bölümünde bir patlama meydana geldi. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre olayda beş işçi şehit oldu.
Ankara Elmadağ ilçesi Tatlıca Mahallesi'nde faaliyet gösteren Makina Kimya Endüstrisi Roket ve Patlayıcı Fabrikası'nda sabah saatlerinde fabrikanın üretimhane bölümünde bir patlama meydana geldi. Patlamanın sesi çevre yerleşim yerlerinden duyuldu. Patlamanın ardından fabrikanın üzerinden dumanlar yükseldi. Olay yerine çok sayıda polis, ambulans, AFAD ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Ankara Valisi Vasip Şahin patlamanın meydana geldiği fabrikada açıklamalarda bulundu.
Saat e, dokuz sekiz kırk beş sıralarında Makine Kimya Endüstrisi Kurumu'na bağlı e, Elmadağ fabrikamızda e, dinamit lokumu hazırlama e, bölümünde e, orada kimyasal tepkimeden kaynaklandığı ilk e, izlenime göre değerlendirilen, teknik arkadaşlarımızdan aldığımız bilgiye göre e, değerlendirilen e, bir patlama meydana gelmiş ve orada çalışan beş işçimiz maalesef e, vefat etmiştir. E, Allah'tan rahmet diliyorum, geçmiş olsun diliyorum e, bütün burada çalışanlara ve ülkemize, Ankara'ya. E, şu anda Cumhuriyet savcılarımız konuyu inceliyorlar. Orada gerek otopsi gerekse diğer e, teknik çalışmalar Cumhuriyet Savcılarımızın koordinesinde yürütülüyor. Daha geniş ve detaylı açıklamayı e, daha teknik ve e, net bilgiler geldikten sonra sizlerle paylaşacağız.
Olayla ilgili adli ve idari soruşturma başlatıldı.
Sayın seyirciler, Burdur, Burdur Fethiye Karayolu Hacılar mevkiinde iki otomobilin kafa kafaya çarpıştığı ve beş kişinin hayatını kaybettiği, ikisi ağır, beş kişinin de yaralandığı trafik kazasının yağış sebebiyle kontrolden çıkan lüks otomobilin karşı şeride geçmesinden kaynaklandığı belirlendi.
Burdur Fethiye Karayolu Hacılar mevkiinde iki otomobil kafa kafaya çarpıştı. Kaza Burdur Fethiye Karayolu Hacılar mevkiinde meydana geldi. Burdur'dan Fethiye istikametine giden Ferit Kurt idaresindeki otomobil yağış nedeniyle kayganlaşan yolda kontrolden çıkarak orta refüjü aşıp karşı şeritten gelen Mehmet Pektaş'ın kullandığı otomobille kafa kafaya çarpıştı.
Çarpışmanın etkisiyle Pektaş'ın kullandığı otomobil tarlaya savruldu. Olay yerine gelen sağlık ekiplerinin yaptığı ilk kontrollerde otomobilde bulunan sürücü Ferit Kurt, sürücü Mehmet Pektaş, yolcu olarak bulunan Zeynep Şahin, Zekiye Yıldız ve Sultan Bayındır'ın olay yerinde hayatını kaybettiği belirlendi. Kazada yaralanan Azime Bayındır, Abdülkadir Gül, Nidanur Öztürk ve Nurşen Çiftçi ise olay yerinde yapılan ilk müdahalelerin ardından ambulansla Burdur Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Burdur Valisi Ali Arslantaş da olay yerine gelerek kazayla ilgili bilgi aldı. Cenazeler savcı ve olay yeri ekiplerinin incelemeleri sonrasında Burdur Devlet Hastanesi morguna kaldırılırken ölenlerin ve yaralıların haberi alan yakınları hastaneye akın etti.
Emniyet Genel Müdürlüğü Trafik Başkanlığı'nın Mayıs'ta yaşanan trafik kazaları verilerine göre Şanlıurfa'da geçen ay yedi yüzden fazla kaza yaşandı sayın seyirciler. Bu kazalarda on dokuz kişi hayatını kaybederken yüzlerce kişi de yaralandı.
Emniyet Genel Müdürlüğü Trafik Başkanlığı Mayıs'ta yurt genelinde yaşanan ölümlü ve yaralanmalı trafik kazaları verilerini paylaştı. Verilere göre ülke genelinde iki yüz onu ölümlü, yirmi bir bin yüz yirmi altısı yaralanmalı ve yirmi yedi bin kırk dördü maddi hasarlı olmak üzere toplamda kırk sekiz bin üç yüz seksen trafik kazası oldu. Bu kazalar sonucunda otuz bir bin yedi yüz kırk altı kişi yaralanırken iki yüz yetmiş beş kişi ise hayatını kaybetti. Şanlıurfa'da geçen ay yedi yüz seksen yedi kaza meydana geldi. Kentte Mayıs'ta ölümlü ve yaralanmalı dört yüz seksen beş kaza gerçekleşirken maddi hasarlı üç yüz iki kaza oluştu. Bu kazalarda on dokuz kişi hayatını kaybederken yedi yüz seksen altı kişi de yaralandı.
Bursa'da yedi Emin Otoparkı'ndaki hacizli araçları sahte belgelerle ilamsız icra takibi başlatıp sahte kimliklerle araç sahibi gibi alıp parçalayarak satan çete, Şanlıurfa dahil altı ilde yapılan operasyonla çökertildi.
Bursa Gemlik Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülmekte olan nitelikli dolandırıcılık ve resmi belgede sahtecilik soruşturması çerçevesinde düğmeye basan Bursa Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü, kendilerini araç sahibi gösterip sahte kimlik ve evraklarla aldıkları araçları parçalayıp satan altı şüpheli için harekete geçti.
Bursa merkezli İstanbul, Kocaeli, İzmir, Mersin ve Şanlıurfa illerinde yapılan eş zamanlı operasyonda Ö B, K Ş, M S, M Ç, M K, B K ve S O Ö gözaltına alındı. Gemlik Cumhuriyet Başsavcılığınca mevcutlu olarak sevk edilen şüphelilerden S O Ö isimli şahıs adli kontrol şartıyla serbest bırakılırken Ö B, K Ş, M S, M Ç ve B K çıkarıldığı hakimlikçe tutuklandı.
Eyyubiye Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürlüğü'nce organize edilen Bağımlılıkla Mücadele konulu Sahte Cennet adlı tiyatro oyunu Batıkent Toki Mahallesi'ndeki Kültür Merkezi'nde sergilendi.
Eyyubiye Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürlüğü'nce organize edilen Bağımlılıkla Mücadele konulu Sahte Cennet adlı tiyatro oyunu sahnelendi. Eyyubiye'deki okullarda eğitim gören öğrenciler ve öğretmenleriyle birlikte oyunu izleyen Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, oyun öncesi öğrencilere hitaben yaptığı konuşmasında bağımlılıkla mücadele konusuna dikkat çekti. Başkan Mehmet Kuş, iyilerle kötülerin savaşının gerçekleştiği dönemde iyilerden olmanın önemini dile getirdi.
Şimdi asır iyilerle kötülerin savaşı. İnşallah biz iyilerden olacağız. İnşallah iyilerle birlikte mücadele edeceğiz. Ve kötülere karşı inşallah savaşacağız. Kötülere karşı inşallah yarışacağız.
Öğrencilerle sohbet ederek okulları için talep ettikleri top, kamelya, halı saha gibi isteklerini yerine getireceğini belirten Başkan Kuş, okul yönetimlerinin belirleyeceği derslerinde başarılı, saygıda, sevgide kusur etmeyen öğrencilere de bisiklet hediye edeceği sözünü verdi.
Şöyle yapalım arkadaşlar. Tabloları biz hocalarımıza teslim edelim. Hocalarımız da edepli olan, hepinizde edep vardır, sınırsız edep vardır. Derslerde, dersleri dinleyen çocuklarımıza hediye etsinler. Öyle yapalım. Bir de yine biz hocalarımıza bir bisiklet verelim. Okulun en başarılı, en edepli, kötü alışkanlıklardan uzak duran evlatlarımıza versinler. Bunu sürekli haline getirelim inşallah.
Başkan Kuş'un konuşmasının ardından Hasan Özaşlamacı'nın yazdığı ve yönettiği, yapımcılığını Yedi Tepem Sanat adına Ayşe Bayyurt'un yaptığı Sahte Cennet adlı gençlik oyunu sahnelendi.
Sus olsam, kusur olsam.
Sayın seyirciler, Kabe'nin örtüsü hac mevsiminin başlamasıyla her yıl olduğu gibi bu yılda üç metre yukarı kaldırıldı.
Kabe'de hac ibadeti için hazırlıklar sürüyor. Mescid-i Nebevi ve Mescid-i Haram İşleri Başkanlığı hac mevsiminin başlamasıyla birlikte her yıl yapılan uygulama kapsamında Kabe'nin örtüsünü alt kısmından üç metre yukarı kaldırdı. Açıkta kalan kısım pamuklu beyaz kumaşla kaplandı. Hacı adaylarının örtüyü çekiştirdiği, bazılarının ise örtüden parça kestiği belirtilirken söz konusu uygulamayla Kabe örtüsüne zarar verilmesinin önüne geçiliyor. Örtü hac mevsimi bittiğinde eski haline getiriliyor. Öte yandan özel bir atölyede iki yüz elli kişinin dokuduğu Kabe örtüsünün yapımında yaklaşık yedi yüz kilogram saf ipek, yüz yirmi kilogram altın ve gümüş iplik kullanılıyor.
Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli personel toplantısında belediye personeliyle bir araya geldi. Başkan Baydilli deprem ve sel döneminde gösterdikleri üstün gayret nedeniyle personellerine teşekkür etti.
Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli yapılan hizmetler hakkında genel bir değerlendirmede bulunmak amacıyla gerçekleştirilen personel toplantısında Karaköprü Belediyesi personeliyle bir araya geldi.
Çok değerli mesai arkadaşlarım, öncelikle hepinizi sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Karaköprü Belediyesi Nikah ve Toplantı Salonu'nda düzenlenen personel toplantısına Başkan Baydilli'nin yanı sıra belediye başkan yardımcıları, birim müdürleri ve personeller katıldı. Toplantıda personele bir konuşma yapan Başkan Baydilli, yaptıkları özverili çalışmalardan dolayı personele teşekkür ederken, özellikle geçtiğimiz aylarda ard arda yaşanan deprem ve sel felaketinde vatandaşların mağduriyetlerini gidermek için fedakarca çalışan personeliyle gurur duyduğunu dile getirdi.
Karaköprü'yü biz tamamladık. Yani orada yüzde ikilik bir kaybımız var. Bu ne demek? Bu yerel anlamda yapılan hizmetlerin yerinde olduğunun göstergesi. Memnuniyeti adına arkadaşlar çaba sarf edip mücadele edecek. Biz daha iyi yerlerde, daha güzel işlerle kendimizi ön plana çıkarmak durumunda ve mecburiyetindeyiz. Ve özellikle Karaköprü Belediyesi'nde çalışan tüm personel, Karaköprü'yü, bizi, beni temsil ettiği için arkadaşlar özellikle işinize en iyi şekilde dikkat edip ehemmiyet göstermenizi istiyorum. Karaköprü'de yaptığınız çalışmalardan dolayı ben hepinize teker teker teşekkür ediyorum. En güzel şekilde biz önümüzdeki yerel seçimlere kadar Nasıl ki geçmişte sekiz yıllık süre zarfında çalışmalarımızı arttıra arttıra buralara kadar getirip daha güzel işler yapmayla birlikte Karaköprümüzü hak ettiği yere getireceğiz. Durmak yok, yola devam diyorum. Buradaki herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Başkan Baydilli toplantının ardından birim müdürleriyle de kısa bir toplantı gerçekleştirerek yapılan çalışmalar hakkında istişarelerde bulundu.
Şanlıurfa'da Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü'nce yetiştirilen üç yüz kınalı keklik doğal yaşam alanlarına salındı.
iki bin yirmi üç yılı kanatlı yaban hayvanı yerleştirme programı çerçevesinde yetiştirilen üç yüz kınalı keklik Şanlıurfa'da Tek Tek Dağları Milli Parklar bölgesindeki doğal yaşam alanlarına salındı. Ekiplerce kafeslere konulan keklikler daha sonra araçlarla salımın yapılacağı bölgeye götürüldü. Burada düzenlenen program çerçevesinde yetiştirilen kınalı keklikler, Doğa Koruma ve Milli Parklar Şanlıurfa Şube Müdürleri, teknik personel ve jandarma Haydi ekibi tarafından doğaya salındı. Kafeslerden kurtulan kınalı keklikler doğayla buluştu.
Tarım ve Orman Müdürlüğü Hayvan Sağlığı Yetiştiriciliği ve Su Ürünleri Şube Müdürü Veteriner Hekim Yunus Koç, kenelerin hayvanlar üzerinde taşındığını belirterek kurbanlık alım satımlarında dikkat edilmesi gerekenleri söyledi.
Kırım Kongo kanamalı ateşi vakaları son iki yıldır geçen yıllara oranla artış gösteriyor. Yaklaşan Kurban Bayramı öncesinde ise Tarım ve Orman Bakanlığı Hayvan Sağlığı Yetiştiriciliği ve Su Ürünleri Şube Müdürü Veteriner Hekim Yunus Koç, kurbanlık olarak satışa sunulacak hayvanların mutlaka kene kontrolünden geçirilmesi gerektiğini belirterek hem alıcılara hem de satıcılara uyarılarda bulundu.
Kişisel tedbirler kapsamında hayvan pazarına hayvan seçimi için gidecek olan vatandaşların kapalı kıyafetler, uzun kollu kıyafetler, açık renkli kıyafetler giymeli ve paçalarını çoraplarının içerisine, içerisine sokması gerekmektedir. Yine hayvanlara temas etmeden önce gözle muayene edip kenenin olmadığını gördükten sonra temas etmelerini önermekteyiz. Hayvan pazarına hayvan götürecek olan yetiştiricilerimiz ise tedbiren bu hayvanları keneye karşı ette kalıntı bırakmayan ilaçlarla ilaçlamaları ve götürmeden önce de gözleriyle muayene ederek kene olmadığına kanaat getirdikten sonra hayvan pazarlarına götürmelerini tavsiye ediyoruz. Eğer kene yapışmasıyla karşılaşılır ise bunu uzaklaştırırken çıplak elle değil de eldiven vasıtasıyla uzaklaştırılması büyük önem arz etmektedir. İl Müdürlüğü olarak bizler her yıl bakanlığımız tarafından temin edilen kene ilaçlarını yetiştiricilerimize ulaştırmakta, ilaçlamayı yapmaktadır. Ama bu tabii ki kısıtlı olduğu için yetiştiricilerimize de yine yıl boyu bu ilaçlamaları kendi imkanlarıyla de devam ettirmelerini önermekteyiz.
Şanlıurfa'da emniyet ekiplerinin Mayıs'ta gerçekleştirdiği narkotik operasyon bilançosu açıklandı. Operasyonlarda yetmiş üç zanlı tutuklanırken çok sayıda uyuşturucu madde ele geçirildi.
Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şubesi ekiplerinin Mayıs'ta uyuşturucu kullanımı ve satışının önlenmesine yönelik yürüttüğü çalışmaların bilançosunu paylaştı. Müdürlüğün sosyal medya hesabından paylaşılan görsele göre ekiplerce Mayıs ayında gerçekleştirilen iki yüz seksen dokuz uyuşturucu operasyonunda üç yüz yirmi altı kişi gözaltına alındı. Bu şüphelilerden yetmiş üçü çıkarıldıkları adli makamlarca tutuklanarak cezaevine gönderildi. Operasyonlar kapsamındaki aramalarda ise üç kilo altı yüz doksan altı gram eroin, on beş kilo altı yüz kırk dokuz gram esrar, yirmi bir kaptagon hap, seksen yedi ekstazi hap, yüz altmış altı sentetik hap, on yedi kilo dokuz yüz yetmiş altı gram metamfetamin, on sekiz gram afyon sakızı, beş ruhsatsız tabanca, yüz on altı fişek, doksan yedi kök Hint keneviri, yüz altmış dokuz kilo sekiz yüz elli gram skank ele geçirildi.
İstanbul Özyeğin Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde eğitiminin ardından İstanbul Barosu'nda avukatlık stajını da başarıyla tamamlayan Yusuf Toru'ya avukatlık ruhsatı düzenlenen törenle dayısı savcı İbrahim Çiçek tarafından verilerek cübbesi giydirildi.
Avukat Yusuf Toru, cübbesini giydirmek üzere İstanbul Adliyesi Cumhuriyet Savcısı İbrahim Çiçek.
İstanbul Özyeğin Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun olan, İstanbul Barosu'nda avukatlık stajını da başarıyla tamamlayan Kanal Urfa Yönetim Kurulu Başkanı Abdurrahim Toru'nun kardeşi Yusuf Toru avukatlık ruhsatını törenle aldı, cübbesini giydi. Törende genç avukatı ailesi ve arkadaşları yalnız bırakmadı.
Hayatındaki en anlamlı günlerinden birisini yaşadığını belirten avukat Yusuf Toru, en başından bu ana kadar avukatlık mesleği sürecimde emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Avukatlık ruhsatımı baro başkanlarının elinden almam ve cübbemi İstanbul Savcısı aynı zamanda dayım olan İbrahim Çiçek'in giydirmesi beni fazlasıyla onurlandırdı dedi. Bu arada Yusuf Toru avukatlık ruhsatını İstanbul Baro Başkanı Avukat Filiz Saraç'ın elinden aldı. Cübbesini ise İstanbul Cumhuriyet Savcısı olan dayısı İbrahim Çiçek giydirdi. Savcı İbrahim Çiçek ise sosyal medya hesabından sevgili yeğenim ablamın oğlu Yusuf Toru avukatlığa ilk adımını attı. İstanbul Barosu'nda yemin törenine katıldım. Cübbesini giydirmek bana nasip oldu. Meslek hayatında başarılar diliyorum. Yolun açık olsun inşallah ifadelerini kullandı. Öte yandan İstanbul Baro Başkanı Avukat Filiz Saraç, Avukat Yusuf Toru'yu sosyal medya hesabından tebrik etti.
Geçmiş yıllarda Şanlıurfalı hayırseverlerin bağışladığı kurbanları Afrika'nın çeşitli ülkelerinde keserek ihtiyaç sahiplerine dağıtımını gerçekleştiren Şanlıurfa İnsani Yardım Platformu bu yılda Afrika'dan Afrika'nın bir başka ülkesi olan Kamerun'da ihtiyaç sahiplerine dağıtacak.
Kuruluşundan bu yana Şanlıurfa'daki ve başta Suriye olmak üzere Sudan, Arakan, Tanzanya, Zanzibar gibi fakir İslam ülkelerindeki ihtiyaç sahiplerine yüzlerce tır insani yardımın yanı sıra kurban eti dağıtan Şanlıurfa İnsani Yardım Platformu bu yılda Afrika'da ihtiyaç sahiplerini unutmadı. Platform, Kurban Bayramı öncesi düzenlediği kampanyayla topladığı kurban bağışlarını açlığın, sefaletin ve kuraklığın yanı sıra terörün hüküm sürdüğü Kamerun'da ihtiyaç sahiplerine ulaştıracak. Kurban çalışmaları hakkında bilgi veren İnsani Yardım Platformu Başkanı Osman Geren, platform olarak bugüne kadar Şanlıurfa ve sınır ötesindeki ihtiyaç sahiplerine yardım ulaştırmaya gayret ettiklerini belirtti.
Selamünaleyküm. Osman Geren hocamla beraber inşallah e, bu Kurban Bayramı'nda Kamerun'da yılda bir defa et yiyen Kamerun halkına kurban götürmeye çalışıyoruz. Hocam bize bilgi verebilir misiniz? Ne yapmamız gerekiyor?
Şimdi malum Afrika ülkeleri e, mağdur ülkeler. E, yılda bir defa e, belki bulamayanlar da var. Onun için biz burada kurbanda e, bağışlarımızı alacağız, götüreceğiz. Orada uygun şartlarda İslami usule göre kesip e, oradaki kardeşlerimize hediye edeceğiz. E, bu vesileyle bağış yapmak isteyen kardeşlerimiz bize ulaşsınlar. Ve o kardeşlerimizin inşallah sofralarına bereket, gönüllerine sevinç, dillerinde dua olsun.
İtalya Savunma Bakanlığı, Türkiye'den Fransa'ya seyir halinde olan ve kaçak göçmenlerce alıkoyulduğu belirtilen Türk kargo gemisine gerçekleştirilen operasyonun başarıyla sona erdiğini, kaçak göçmenlerin de yakalandığını açıkladı.
Fransa'nın Sete limanına gitmek üzere Yalova'dan ayrıldıktan sonra on beş kaçak göçmenin tespit edildiği Galata Seas adlı Türk gemisine İtalya'nın Napoli kentinde Özel Kuvvetler Birimi tarafından dün akşam saatlerinde gerçekleştirilen operasyon sona erdi. İtalya Savunma Bakanı sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda geminin kurtarıldığını duyurdu. İtalya Haber Ajansı ANSA ise özel kuvvetlerin ardından gemiye giren polislerin tercüman aracılığıyla iletişim kurdukları kaçak göçmenlerin kimliklerini tespit ettiğini aktardı. Gemide bulunan ikisi kadın on beş kaçak göçmenin Suriye, Afganistan ve Irak uyruklu olduğu ifade edildi. Kaçak göçmenlerin emniyete götürüldüğü olayla ilgili Napoli Başsavcılığı'nın soruşturma başlattığı kaydedildi. Savcıların olayın nasıl gerçekleştiğini, gemi kaçırma olayına hangilerinin karıştığını, gerçek niyetlerini ve terörle bağlantılarının olup olmadığını ortaya çıkarmaya çalıştığı vurgulandı.
Şanlıurfa Spor'un evinde Anagold yirmi dört Erzincan Spor'la oynayacağı playoff rövanş maçı için başlatılan bilet satış kampanyasına destek olan Kanal Urfa Yönetim Kurulu Başkanı ve AK Parti yirmi sekizinci dönem Şanlıurfa Milletvekili adayı Abdurrahim Toru bin altmış üç bilet satın alarak taraftara hediye etti.
Şanlıurfa Spor Türkiye Futbol Federasyonu ikinci Lig Playoff yarı final turunda yarın sahasında Anagold yirmi dört Erzincan Spor'u konuk edecek. Akşam saat yirmide on bir Nisan Stadyumunda başlayacak olan maç için kentte sarı yeşilli takıma destek olmak için adeta seferberlik başlatıldı. Urfalıların takımına destek olmak için başlattığı bilet satın alma kampanyasına Kanal Urfa Yönetim Kurulu Başkanı ve AK Parti Şanlıurfa yirmi sekizinci dönem Milletvekili adayı Urfalı iş insanı Abdurrahim Toru bin altmış üç bilet alarak kentin güzide takımı Şanlıurfa Spor'a desteklerini sundu. Şanlıurfa Spor severleri sosyal medya hesaplarından Kanal Urfa Yönetim Kurulu Başkanı Abdurrahim Toru taraftarlar için aldığı biletlerini dağıtmaya başladık. Yer sarı, gök yeşil, çok büyüksün Şanlıurfa Spor paylaşımı yaptı. Bu arada Kanal Urfa Yönetim Kurulu Başkanı Abdurrahim Toru ise pazar günü oynayacağımız Anagold yirmi dört Erzincan Spor maçı için bin altmış üç kişinin maç biletini karşılıyoruz. Her şey Şanlıurfa Spor içindir dedi.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin ev sahipliğinde düzenlenen ikinci Göbekli Tepe Cup Okçuluk Yarışması başladı. İki gün sürecek olan turnuvada yüz elli sporcu yarışacak.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin ev sahipliğinde kentte düzenlenen ve Türkiye Okçuluk Federasyonu Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü ile Şanlıurfa Okçuluk Spor Kulübü işbirliğinde gerçekleşen ikinci Göbeklitepe Cup Bölgesel Okçuluk Turnuvası başladı. Turnuvaya Şanlıurfa, Ankara, Adıyaman, Kahramanmaraş, Şırnak, Batman, Bingöl, Elazığ ve Sivas'tan yaklaşık yüz elli sporcu katıldı. Şanlıurfa on bir Nisan Spor Kompleksinde minikler, yıldızlar, küçükler, gençler ve büyükler kategorilerinde sporcuların yarıştığı turnuva pazar günü yapılacak müsabakalarla tamamlanacak. Turnuvaya doksan erkek, altmış kız sporcu olmak üzere yaklaşık yüz elli sporcu katılıyor. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi atasporunun yaygınlaşması ve gelecek nesillere aktarılması için kentte başlattığı okçuluk okulu çalışmasını tamamlama aşamasına getirdi. Türkiye Okçuluk Federasyonu Adana Bölgesi Okçuluk Hakemi Hatice Karahan turnuvaya yüz elli sporcu katılacağını söyledi.
Ee, Urfa'da ikinci kez düzenlenen e, Göbekli Tepe on on bir Haziran e, iki bin yirmi üç tarihleri arasında e, açık hava turnuvası şu anda yapılıyor. E, turnuvamıza depremden sonra e, ilk kez yapılan bir turnuva. Turnuvamıza dokuz ilimiz katılıyor. Diyarbakır, Bingöl, Batman, Ankara, Şırnak, Adıyaman, Elazığ gibi illerimizden yüz elli sporcu katılıyor.
Türkiye Okçuluk Federasyonu Şanlıurfa İl Temsilcisi Murat Alkansa amaçlarının depremin etkilerini okçuluk sporuyla silmek ve okçuluk sporuna olan ilgiyi artırmak olduğunu belirtti.
E, Amacımız bölgemizde depremin etkilerini spor desteğiyle silmek, okçuluk sporuna ilgiyi arttırmak. Bugün bu vesileyle burada bu yarışmayı yapacağız.
Türkiye'nin dokuz ilinden Şanlıurfa'ya gelen sporcularsa amaçlarının turnuvada derece elde etmek olduğunu söyledi.
Ben Selma Buldu. Sultanşehir Gençlik ve Spor Kulübü'ndeyim. Sivas'tan geliyorum. Beklentilerim bu yarışmada tabii ki de birinci olmak. Umarım yani Şanlıurfa Belediyesi'ne de bu güzel imkan sundukları için teşekkür ediyorum.
Adım Ecrin Ada Bulut. Sivas Okçuluk Gençlik ve Spor Kulübü'nden geliyorum. Buraya Şanlıurfa'ya gençlik e, spor olarak geldik. Göbeklitepe yarışmasında yarışacağız. Hedefimiz her kategoride birinci olup iki bin liranın sahibi olmak. <laughs> Bu kadar.
Mersin'de düzenlenen Havalı Silahlar Türkiye Şampiyonası'na katılan Şanlıurfalı sporcular dereceyle döndü.
Mersin'de Havalı Silahlar Türkiye Şampiyonası gerçekleştirildi. Gerçekleştirilen şampiyonaya birçok ilden katılım olurken Şanlıurfa'dan da Yurdum Gençlik ve Spor Kulübü sporcuları katıldı. Havalı silahlı sporcuları Mersin'deki şampiyonaya katılarak hem Şanlıurfa'yı hem de kulüplerini temsil etti. Yurdum Gençlik ve Spor Kulübü hocaları Hanifi Fazlı Soysal ve Sinan Kırmızı tarafından çalıştırılan genç sporcular şampiyonada Yıldız A tabanca kategorisinde üçüncülük, Yıldız B tüfek kategorisinde de ikincilik elde etti. Şanlıurfa'yı gururlandıran sporculara madalyaları hocaları tarafından takdim edilirken şampiyonaya adeta damga vurdular.
Madalyalarını vermek üzere Atıcılık İl
Sporcular ve hocaları Hanifi Fazlı Soysal ve Sinan Kırmızı, Şanlıurfa'yı temsil ettikleri için gurur duyduklarını ifade etti.
Haberleri izlediniz. Tekrar buluşuncaya dek hoşça kalın.